Tamam. Baylar herkese selam. Bugün Dragon City'deyiz. Yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş buldum tekrardan.
Bugün Ahmet'in hesabında arkadaşlar e, sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de bir sandık açılışı yapıyoruz. Ahmetçim hoş geldin. Namı değer Doktor Ahmet. Müneccin Ahmet.
Ben doktor ne oldum ama.
Evet.
Yaz geldi. Hadi yüz bir Okey Plus oynayalım.
Dragon City'nin bu aptal aptal reklamları beni delirtiyor Ahmet, biliyor musun? Gerçekten ya çok sinir bozucu.
Mobilden girersen normal.
Evet, BlueStacks emülatöründen girince bir tık öyle oldu. Hey Ahmetçim, nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi. Senden ne haber?
Allah ben de stabil abi, aynı. Ee, baylar bu arada hepinizin bayramı mübarek olsun. Ee, Ahmet senin de bayramın mübarek olsun. Ee, herkese umarım sevdikleriyle mutlu, mesut, güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur arkadaşlar.
Senin.
Ee, Dragon City'nin annesine söylemek istemiyorum bu videoda. Evet beyler, bugün dediğim gibi aşkın sandıklarıyla birlikte elmas sandıklarını da açacağız. Fazla içerik bulamadığım için e, böyle bir şey yapmaya karar verdim. Evet Ahmet, ilkinden üç taş çıkardık. İkincisinden iki yüz altı K yemek geldi.
Ya yemek geliyor ya elmas veriyor ya.
İkincisi... Ha, o, o stabil yani değil mi?
Fena değil.
dört yüz on üç K.
Aynen.
Bu ejderha kurtarı otomatik yaptın galiba sen bir tık. Çıtırdan. Tamamdır abi, aldım. altı yüz seksen dokuz bin yemek verdi sonrakinde. dokuz tane de gümüş sandık var değil mi? dokuz tane de gümüş sandığı açıyorum abi.
Hı hı.
Ne veriyor bakalım.
Bak, bu yemek veriyor biliyorsun hocam.
kırk bin yemek abi. Tamam, fena değil, güzel bu arada. Açıyorum abi. Ee, bakalım bakalım neler. Dragon City'nin bu aralar yaptığı birazcık garip bir politika var arkadaşlar. Nasıl garip bir politika ben de bilmiyorum ama yani çok e, oyunda artık pay to win olduğunu düşünüyorum ben. E, Ahmet sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Aytubin zaten oyun.
Ha, oyun şu anda pa- eskiden böyle miydi Ahmet?
Yo. Eskiden hile vardı oğlum.
Ya doğru. <laughs> Hile. Doğru. Yaptığımız kirli işler onlar. Değil mi Ahmet? Onlar yaptığımız çok kirli işler. Bu arada birkaç sandık açtım.
Abi,
Oyun çöktü herhalde. Onları açamıyoruz abi. Haberin olsun.
nasıl saçma.
Açtım, beni oyundan attı kanka ya. Bu arada Ahmet senin yemeğin niye böyle az?
Hacı ya şeye bak. Kratos kırk yedide kaldı. Sinir öldürdüm, elliye bastım onu ya. on milyon gitti arada yine ya.
Aa, arada ben yemek yetiştiriyorum senin yerine, tamam mı? Beyler bu arada videolarımızı beğenirseniz e, bize destek olmuş olursunuz. E, kanalımıza da abone olursanız çok mutlu oluruz. E, abone olmayan arkadaşlar buradan da selam söylüyorum arkadaşlar. Alt tarafı kırmızı butona basarak içeriklerimizden haberdar olmak için takipçi sayımıza destek olabilirsiniz arkadaşlar. E, onun dışında e, Ahmet'in hesabı gördüğünüz gibi arkadaşlar çok e, Rus bir hesap. Böyle çok Ruslu yazılar var. Abi hemen yaklaştırayım şöyle.
Aa, oğlum. Toplu isim değiştiremiyorum ya o da. E, tek tek de uğraşmak istemiyorum.
Yani ön- önceden yapılıyordu zaten değil mi? Yakın zamanda bir soru cevap videosu yapmayı planlıyorum bu arada. Ee, anket yapacağım abi.
Ne olur.
Ankete sorularınızı soracaksınız. Ben de buradan cevaplayacağım. Ee, tabii hile ile ilgili gelen sorular da gelecek. Onları zaten cevaplamazsak olmaz abi, değil mi Ahmet? Onları zaten cevaplayacağız abi. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Tamamdır abi. Gayet okey. Ee, şimdi hemen sa- e, aşkın kürelerimiz vardı bir de değil mi?
Hı hı.
Etkinliklerden.
Orada sandık var ya.
Bir sürü etkinliğimiz var abi. Hemen şuradan bir tanesini açalım bakalım. Koleksiyon tadını çıkar dedi abi. Hemen açalım. Tebrikler dedik. Evet, on beş tane şey verdi. Aa, yüz tane bak, aa Titan bak, burayı screenshot alırım hemen, hop aldım. E, buraya screenshot alıp abi buradan güzel bir küçük resim çıkar. Oy bu arada Ahmetciğim yüz tane deniz titanı aldım, haberin olsun. Küreyle çağırayım mı yoksa yıldız mı basalım?
Alırım oğlum, yıldızlanır ya.
Yıl
Boş duruyor zaten Deniz Titan.
Deniz titanı bakayım. Nero Ejderhanı da yıldız diyorsun galiba. Ama deniz titanı bizde yok galiba Ahmet, bu hesapta yok deniz titanı.
Ha, var. Bende var.
Var mı?
Şey habitatında. E, gökkuşağı habitatında.
Bakalım bir. Gök G habitatı yani. Bütün titanlar burada Ahmet.
Aynen, tüm Titanlar oraya koydum da.
Bakalım ışık. Evet, Ahmet'in koleksiyonu çok geniş. Evet abi, şimdi hemen etkinliklerimize bakalım. Buradan e, Ejderha T V koleksiyon ödüllerimizi alalım. yirmi iki tane var. Bunu açmaya çok gerek yok aslında. Buradan verdiği ödüller çok da iyi değil yani.
Diğerini aç.
Ha?
Hı.
Profesyonel kara, evet gümüş olan değil mi?
Diğerini aç. Hı hı.
Evet, on taş beş coşku ejderhası beş tane şey verdi. O bundan iyi şeyler veriyor. Bu arada onu fark ettim. Evet, on taş on taş veriyor la burada. Oğlum bu bayağı fazla veriyor. Ben alışık değilim böyle şeyler Ahmet.
Oğlum çok düşük onlar Allah aşkına.
on taş düşük mü?
Zaten al. Evet.
Ya düşük tabii canım.
Bir, bir çırpı takarsanız yani ne diyeyim.
Bir çırpı. Evet. E, burada şimdi aşkın sandığımıza geldik abi. E, gördüğünüz gibi hemen bunu bir açalım. Ben de bunları açtım ama bana hiç güzel şeyler vermedi. Bak sana on tane yüce aşkın veriyor. Bak hileli hesaplara daha iyi şeyler mi veriyor yoksa seviyesi yüksek hesaplara mı daha iyi şeyler veriyor?
Bilmiyorum. Ama şey normal olarak ben bu şeyde devam etseymişim iyi veriyormuş aslında var ya. Ulu aşkın ejderhaların hepsini.
Bayağı iyi veriyor.
Onu hep veriyor.
Abi ta, baksana üretim avantajı çıktı Ahmet sandığın içinden sana.
Onu şeye basacağım. Zaman ejderhasına basacağım.
Niye zaman ejderhasına basıyorsun ki? Onda efsane veriyor mu?
Hı hı.
Evet abi, bitirdim bu sandıkları da bakalım.
Servet ejderhası veriyor. Serveti yıldız yiyeceğim şans sıkıntısında.
Evet ee, harika koleksiyon sandığı var. İki gün kalmış bunun da bitmesine. Bir sonraki pası almayı düşünüyorum Ahmet. Alınır mı sence?
Vallahi bir Peru varmış Ömer'in dediğine göre.
Viper alınır gibi geliyor bana ya.
Alır.
Çünkü bir daha gelmeyecek ve indirim olursa yüz seksen lira alınır bence abi.
Zaten yarısını Ömer verecekmiş.
Yok lan ben e, kendi ikinci hesabımı alacağım kanka ya. Ben ba-
Oğlum ana şey hesap alsana yeni e, eski hesabı.
eski hesap almaya gerek var mı ki ya?
Var bence.
Tamam, onun yerine eski hesabı alırım abi.
Gelişimde.
Harbi diyorsun, doğru diyorsun. Onu ben kendim hallederim. Ee, bakalım savaş habitatlarını da dikmişiz Ahmet. Ahmet çok çılgınlıklar yapıyorsunuz bu ara gerçekten.
Tabii. Oğlum, adalar yeni yeni düzenlemeye başladım da bakın.
Tebrik ederim. Şey, e, Hiro'nu elli level yapabilir miyim?
Hangisi lan?
Ee, iki yıldızlı bir tane hero'm var senin. Böyle ulu düşmüş.
Ha, ulu düşmüş. Ya varsa yapabiliyorsan yap.
Bakalım. Ee, ulu düşmüş kırk beşte kalmış abi de bunun nasıl yüz yirmi üç bin canı var ki bu kırk beş level. Allah.
Şey full'den yedi yüz elli.
Yok aga ben bunu yapamam çünkü bu yedi yedi yüz k falan istiyor kanka bu ya.
Şey,
Bu bayağı istiyor. Yapılmaz bu.
kırk yedide veya kırk altı, kırk sekizde falan can gibi duruyor.
Değmez değmez. Bizim main hesabı artık şey yapmamız gerekiyor. Ee, bizim main hesaba gerçekten bir hero almamız gerekiyor. Ee, Baran'la konuşayım ben. Yarı pas yarı pas parasını verelim abi. Yoksa cidden hesap şey olmayacak çünkü.
Hacı yeni hero alırsın ya illa.
Ha?
Yani yar yarış gelir. Yarış kasmak kolay.
Yok Vipero'dan bahsediyorum ben sana. Yani bu bu şeyleri almak zaten çok kolay.
Ha, o.
Yani onunla bunları almakta bir şey yok abi. Önemli olan e, Vipero'lar yani özel hero'lar. Önemli olan onlar zaten. Hani bu Hero'yu zaten oğlum Hero'yu almakta ne var? Hero dünyanın en kolay şeyi.
Onların küreleri de değerli var ya.
Ama onların küreleri de değerli evet. Yani zaten dünyanın en kolay şeyi abi şey almak hani hero almak. Bence dünyanın en kolay şeyi yani e, yani ben mesela Baran'ın hesabında bir hero alabilirim şu an. Çünkü Baran'ın hesabı çok gelişmiş anladın mı? on beşinci tura kadar kassam sen kasıyor musun artık hero'ları kanka yoksa kürelerden mi topluyorsun?
Yok kastım ya. Can sıkıntısından hele gir çık ettim çık kastım helesine.
Ha,
Kaç onuncu tura kadar falan mı ne geldim hele işte. Günlük bir tur falan atladım hele.
ha öyle çok çok kasmadım böyle çok e, şey yapmadın herhalde hero için.
Bazen hiç iki üç hesapta kastım zaten ya. Ama geri çağırmaya erindim.
Hı hı.
Zaten takas sözüm de yok.
E, bir sonraki hero'muz olursa ona beraber kasalım mı abi?
O yüzden şey demiyorum.
Bir sonraki hero'ya. Bir sonraki hero'ya beraber kasalım çünkü ben tek başıma yetemiyorum biliyorsun benim hani işlerim yoğunlaşıyor spora gidip geliyorum ya bu yüzden mesela e, şey yapamıyorum yani. E, diğer hero'lara yetişemiyorum. Hani ben mesela oyuna giriyorum tamam mı? Mesela ben sabah dört beş gibi kalkıyorum sabah dört beş gibi girerim anladın mı?
Hı.
Geri kalan işte öğlenlerde sen yaparsan akşam yine ben girerim.
Sabah dört beş gibi ben uyuyorum zaten ya. Yani yeni uyumaya başladım.
Ha, o zaman iyi bizim vardiya güzel. Ömer'e de bir saat belirleriz. Ömer de o saatte girer hesabı. Yani
Ömer hesabı bu satmaya çalışıyor var ya.
hangi hesabı?
Kendi hesabını. Kendi hesabını.
E, Ben niye satmaya çalışıyor ya?
S- Sıkılmış oyundan.
Oynamıyorum artık.
Ya.
Tamam e, şey ya. E, zaten şöyle bir problemimiz var. E, abi ya hesap güzel de ben şimdi kendi main hesabımı da güçlendirmek istiyorum. Şimdi Baran'ın hesabı zaten çok güçlü ama ona yeni ejderhalar lazım. Bunu biliyoruz hepimiz öyle değil mi?
Yani
E, ama ben şunda kararsız kaldım şimdi. Benim ikinci hesaba da mı Vipero alsam yoksa şeye mi Vipero alsam? Ben Baran'la ortak girersem yani yüz lira yüz lira girmemiz gerekecek.
doksan doksan lan.
doksan doksan mı?
yüz seksen de ilk hafta alırsın sen.
Ha. İlk hafta alırız o zaman abi. Baran'a söyleyeyim de bir doksan lira ayarlasın. Bende var çünkü para şu an.
üç ebediyet. Evet Ahmet, çok iyi bir sandık aldım, haberin olsun.
Evet.
Ee, bu ça son şey var ya abi.
Tamam. Ha.
Hani e,
Oğlum ondan şansa çıksa öyle iyi olur ki.
hı?
Beleşten Hero'yu beş şey L'yi beş yıldız yapıyor.
Hı? Beleşle.
Yani gelirse beleşten beş yıldız yapıyorsun onu.
Hmm, bakalım abi.
Ebedi. Bu ebedi.
Bakalım. Ha, ebedi güçten yararlan var. Ama ha bize şey gelmiş.
Hı hı.
Bize e, pembe olanı gelmiş. Bize şey bronz olanı gelmiş. Şey gelmemiş.
O dilerini almak için işte ebedi ejderhayı alacak. Görevini tamamlayacaksın.
Evet. Ya zaten benim canımı sıkıyor şu e, ya sana bir şey söyleyeyim mi? Barın hesabı cidden çok eski. Yani bizim şeye göre çok eski abi. Hani ona bir şeyler bulmamız, uydurmamız gerektiğini düşünüyorum ben ama onunla ne yapacağız bilmiyorum Ahmet. Beraber mi yapsak onda? İki kişi.
O zaman da katılır ya hesap sıkıntı etme.
Yok lan, ben nasıl yapacağımı bilmiyorum şu an. O hesap hani eski ya. Ben öyle bir mesela ben yeni hesap kasarım.
Hı.
Hero kazanırım, onu yaparım, bunu yaparım ama şimdi o hesaba nasıl şey yapacağımı tam olarak emin değilim.
Aynı şekilde devam edecek.
Ha?
Yani bazı etkinliklerde nasıl şey yapacağın sana kalmış da diğer türlü gene aynı mantık devam edeceksin.
Ya eskisi gibi.
Mesela ben me- me- aynen Meyz Adası'nda şey yapıyorum. Direkt yeni gelen olabildiğince yeni gelen L'leri almaya çalışıyorum. Efsanevileri falan.
Hmm, ya sırf ona fokus oynamam gerekiyor yani, değil mi? Onun dışında bir şey yok.
Yani sana kalmış orası işte diyorum ya.
Ben bir arenada savaşalım diyeceğim de arenada savaşamıyorum. O kadar güçlü insanlar var ki. Biz ya biz neden acaba?
Şansa bana gelirse yapıyorsun. Yoksa gelmiyor.
Evet. <laughs> Evet, onu fark ettim.
<laughs>
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ahmet'e buradan tekrar hesabını verdiği için teşekkür ederim Ahmetciğim. Buradan like atıp videoyu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz dostlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay. Sen ne demek istersin Ahmet? Son bir demek istediğin bir şey var mı?
Abone olup like atsınlar ne diyeyim ha bir de yorum atsınlar.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Hadi görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.